Senle ben bir dal gibiyiz. Aynı dalda açan tomurcuk gibiyiz. Biriz yani. Uzaklardan geldik. Hırçın çağlayanlar gibiydik. Dalımız kolumuz çoktan kırılmıştı. İyileştirmeliydik. Bazen mavi bir gece, bazen iki hece. Kimi zaman beyaz köpükler ve dahası gözyaşlarıydık biz. Aynı suda buluştuk. Aynı gözyaşlarında. Ve aktık birbirimize. Arındık kirlerimizden. Bütün çirkinliklerimizden. Ne varsa acıya dair buhar oldu. Bulut oldu. Sağanak sağanak yağmur. Sonra çayır çimenlerde buluştu. Bir de gözyaşlarımız çiçeklerde. Sonunda tertemiz bizde vücut buldu. Önümüzde nice nice yıllar var mavim. Dünya bundan sonra gerçek sevenlerin, yani bizim, ikimizin, gerçek aşkı bilenlerin ve yarın acısından öpmeyi bilenlerin, yarayı iyileştirenlerin. Şimdi sımsıkı sarıl bana mavim, gökyüzü olalım, deniz olalım, dalda iki kiraz, iki kumru. Günle beraber doğup geceyle bir olalım, biz olalım. Aşk olalım mavim. Kara şeytandan sevgilerle. Aşkla kalın. Hayırlı kandiller.